Edebildiğimiz için rüzgar Yüce Allah'a biat ettik.
Aferin. Tamam. Yana koy ellerini. Yana koyuyorsun. Aferin.
Ayin sonrasında Ermeni bir müzik grubuyla Van Büyükşehir Belediyesi Korosu bir konser verdi.
Çok güzel. Olsun.
Özel izinle ilk kez 2010 yılında düzenlenen ayin yılda bir defa yapılıyor.
Kötü bir şey olmaz da o iner. Ona biraz daha buz koyarız. Soğuk suyla bir başını yıkarsın.
Geçer.
Direksiyon başına geçerek yaptığı
Zaten döküldü ya elleri.
Hı.
kaza Avrupa'da nefret Adana'da 15 yaşında bir
Ellerini korkuttu oğlum.
O çok korktu bir an yani.
çocuğun yaptığı kaza felakete dönüşmeden polis kontrol noktasında şehit
Ne oldu bilemedim.
Aferin benim oğluma.
Babası 3000 lira ceza yemekten kurtuldu.
Çok güzel.
Yer Adana Güney Kuşak Bulvarı. Adana Emniyetinden 100 güvenlik görevlisi şehrin değişik noktalarında asayiş uygulaması yaptı.
Koltuk altın mı kaşınıyor senin?
Hı, böyle.
Bulvar üzerinde durdurulan otomobiller didik didik arandı.
Tamam, tamam.
Yapılan kontrollerde 15 yaşındaki bir çocuğun araba kullandığı tespit edildi.
Güzel. Güzel benim oğlum.
Çocuk arabayı aldığından ailesinin haberi olmadığını söyledi.
Yakışıklı oğlum.
Babanın haberi yok mu? Bunun üzerine çocuğun ailesi olay yerine çağrıldı. Babasından gizli otomobille trafiğe çıkan çocuğun sözleri ise herkesi şaşırttı.
Tamam, indiriyorsun. Yana koyuyorsun ellerini. Yana koy. Koyar mısın lütfen?
Pişman değilim.
Furkan, ellerin yanda. Burada olacak.
Baba Sait Şenci'ye yaklaşık 3000 lira para cezası kesildi.
Hadi, koy ellerini. Video mu çekiyor abla?
Av yasağı kalktı, balık hasreti sona erdi. İzmir'in tarihi Kemeraltı Çarşısı'nda balıkçı tezgahlarında hareketlendi.
Uygulamaya da çek ablam istersen son kez.
Yarı yarıya düşen fiyatlar da tüketicilerin
Öyle.
Hı?
Nasıl bu taraftan mı?
Duymadım.
Balık sezonu bereketli başladı.
Ne yapayım?
Hayır, uygulamayı çek.
İzmir'in tarihi Kemeraltı Çarşısı'ndaki balık tezgahları
Böyle mi alayım?
Tamam, evet.
Ha, tamam.
Yasak kalktı, sezon açıldı. Tezgahlar yeniden balıkla buluştu. Şimdi merak edilense balık fiyatları.
Hı.
Tezgahlardaki bolluk fiyatlara da yansıdı.
Evet. Baban nerede Furkan? Baban gitti mi? Gitti, işine gitti.
Kanatmış. Kanatmış hep.
Ne yapmış ki?
Orayı da kanatmış. Anlamadım ne yapmış.
Nereye vurmuş bunu?
Ellerini vurmuş. Ellerine ne yaptın sen?
Giderken yoktu.
Kanatmış evet.
Yok, geldiğimde de vardı.
Tamam biz giderken yoktu diyorum. Ne yapmış öbür eli?
Anlamadım ki.
Hani o yanları vardı da. Hele.
Ne yapmış? Kesmiş mi?
O bir eli mi?
Hı
Öbüründe de
Balıkçıların gözü
hı hı.
mi var?
Hı.
Hı hı.
şimdi de soğuk havalarda.
İkisinde de mi?
Yok.
Yok, şu elinde var,
Tekinde var.
Parmakta.
parmakta var.
Parmakta bir de baş parmağında.
Allah Allah ne yapmış ki? Dışarıya çıktı.
Evet. Vurdu mu acaba bir yere?
Diğerlere demirlere falan.
Vurmuştur illaki.
Bakmamış değil mi?
Vurmuştur.
En güçlü adayları sıralamayı
Parmak kadar.
Merak ettim ne yapmış.
Nefesleri kesti. Sıra dışı gösteriler.
Bakayım eline, bakayım.
Bir baksana ne olduğuna.
Ne yaptın sen?
Ben bakamam bile.
Kilo ağırlığı kaldırıyorlar.
Ha?
Derisini kavlatmış.
Kendilerini metrelerce yüksekten boşluğa bırakıyorlar.
Yani vurmuş, bir yerlere vurmuş.
Türkiye'nin ilk ve en sıra dışı festivali İstanbul
Ay oğlum sen niye böyle yapıyorsun ya?
Bir dönem iyiydi elleri.
Ekstrem Fest araya getirdi.
Evet.
Biraz iyileşiyordu.
Mahvettiler.
Dünyanın en güçlü adamının
Neyse yavaş yavaş olacak.
Dışarıda vurmuş demek.
ile izlendi.
Fark etmemişler bunu. Öyle demirlerin orada vurdu
İzleyicilere de
Hmm.
herhalde.
tanıdı.
Öbür baş parmağı da mı öyle?
Yok, öbür şey baş parmağın üst kısmında var.
Yok bit.
Festivalde tehlikesiz heyecan arayanlar da unutulmadı.
Abla elini ver. Elini uzat ablaya.
Ver bana.
Evet. Evet, harikasın.
Evet.
Çok güzel. Ablanın elini tut Furkan. Evet, ablasının elini tutarmış.
Teşekkürler Aslı Noyan. Evet, Bilbao etabını başarıyla tamamlayan milli takım artık Barcelona'da hedef Barcelona etabını da başarılı tamamlayıp Madrid'e gidebilmek. Bunun için de en az iki tur geçmek zorundayız. Bu ilk etabı da bu akşam oynanacak. Avustralya maçı saat 21'de başlayacak mücadele.
Tamam.
Litvanya ile Yeni Zelanda arasında karşılaşmada Litvanya Yeni Zelanda'yı yendi ve milli takımımız eğer Avustralya'yı geçmeyi başarabilirse rakibimiz Litvanya oldu diyelim.
Bakayım. Bakayım anneciğim. Ey yavrum benim ya.
Avustralya'dan çok kısaca bahsedelim. Çok önemli oyuncuları var. Spor gücüyle ön plana çıkıyorlar. Matthew gibi, David Andersen gibi, Ryan Prokop gibi ve Brett Neely gibi de daha önce Türkiye liglerinde forma giymiş ve halen Türkiye liglerinde forma giyen oyuncular da var diyelim. Saat 20'de başlayacak karşılaşmayı tekrar hatırlatalım.
Tamam oğlum.
Barcelona'dan San Jordi Spor Salonu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü tekrar size bırakıyorum.
Tuzlu bir şey yer misin? Hani midem bulanır.
Ben mi? Çok kötü yapmış ya.
Ha?
Tamam
Evden geldiğinde
Yok.
veriyorsun.
öyleydi.
Allah Allah.
Nerede evden çıktığında öyleydi.
Yok.
Gamze Hanım hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ ol. Nasılsın?
Furkan.
Sağ ol. Ben sesini çıkarmayayım, duymasın
Tamam Furkan. Ya.
Evden çıktığında öyle değildi.
dedim ama.
Evet, sizi duydum.
Ellerinde bir şey yoktu. Bu ne yapmış ellerine?
Tamam. Tamam,
Tamam,
Dur yanına
durdurabilirsin.
neyse sen takviye geç.
geleyim.
Pelin durdurabilirsin.
Burayı şey yapalım.
Zaten bitti.
Ha, ben geldim.
Yok yok, bitti zaten. Bitti. Bitir şey yap.